Merhaba, hoş geldiniz. Bugün irithel oynayacağım. Ulan son saniye aklıma ilham alayım diye bir geldi öyle bir. Ama değiştiremedim ya. Takas mı istiyorsun?
Let me harness you.
Bu savaşı vermek istediğine emin misin? Dayağı yedin şimdi. İlhamım olsaydı şu an bunu parçalamıştım galiba. Çok da takası kazanamadım galiba.
Don't be lazy, Leo. Run!
Evet. Kazanmış sayılmam. Şimdi buraya bir itelim abi. Bu çar sakat bir çar. İlham girsem de bu sefer oyunun devamında biliyorum.
My tiger has been with me many years.
Öldüğüm yerlerde zırlayacaktım. O yüzden hiç bulaşmayayım dedim ya. Umarım doğru kararı vermişimdir. Şimdi Kagura, Lolita, Yuzong falan var. Bunlardan kaçamazsınız. Bakalım. Kufra bir gereksiz biraz zorladı gibi orayı.
You can't run.
Ve cezasını da çekti açıkçası. Şu an her tarafa geliyor olabilir. Oha, C C mi orman? Wow.
Enemy missing!
Anladım abi. Anladım arkadaşlar. Evet, videoyu beğeni atar mısınız hemen canlarım benim?
Let's fight. Side by side.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Thanks. Buradalar bu arada arkadaşlar. Şuraya alıyorlar.
You cannot bear my wrath.
Temkinli olalım öncelikle. Smite mı attı? Fırtınayla başlayalım. Ya abi ilham içimde kaldı bak ya. İlham alabilirdim bu arada. Çikilops'u görmem lazım. Ama kaplumbağa varken de buraya gel gelmiş midir? Ya gelmişse?
You can't run.
Takasa girdi. Arkası dolu mu acaba? Tamam, burada yok.
You cannot bear my wrath.
Ölmen lazım. Güzel. <laughs> Ulan ya. Çok iyi abi. Irithel. Oğlum özlemişim lan seni. Senden ne güzel günlerimiz geçti. Raptor Palası vardı o zamanlar. Oynanıyordun.
Chase me.
Ormana gidiyorduk. Çatır çutur kes-, kesiyorduk geleni geçeni. Şimdi buradan bayağı bir altın alacağım ben. Ölme pahasına.
Let me harness you.
Tamam, tadını da bırakalım. Tadını da bırakalım. Clint'ciğim gelip bizi kesmesin. Canım benim. Son anda. Oraya bir Q atsaydı ayvayı yemiştim ve ölmüştüm.
Don't be lazy, Leo.
Güzel. iki bin iki yüz altında şu an öne geçtik abi. Süper. Solo kill'leri seviyorum. Kanka korkak oynamayın, dürtün lan. Tamam sen gel buraya, ben hep bunu dürterim. Sen yeter ki gel. Problem yok.
My tiger has been with me many years.
Problem yok. Vur abicim. Vur abicim. Aynen. Tamam, atladığı anda hissettim zaten onda kaldığını da. Yapacak bir şey yok. Oo. Evet. Güzel oynadılar. Okey.
O da öldü galiba. Öldü. Kaçamaz kanka. Bir şekilde onu keserler oradan. Salacaklarını sanmıyorum. Tamam. Okey. İki buçuktayız. Kötü durumda değiliz hala. Şimdi kritik yapalım. Phantom'dan da öte kritik yapalım. Sonrasında Phantom'dan önce doğa rüzgarı yapılabilir. Tam emin değilim ama. Şimdi Lolita'nın beş buçuğa kadar fiskesi yok.
Let's fight. Side by side. Initiate retreat. You have
Çok güzelsin de o ne yapmış ki burada? Niye hala buradaydı acaba? Çok merak ettim şu anda.
Let me harness you.
Çok merak ettim. Hayır, Cyclops'un burada bekli-, neyi bekledi ki yani? Ormanımızı falan mı kesmişti acaba? İlginç. Beklemesi hataydı aslında.
Enemy missing.
Nerede Clint?
Enemy has been slain. Take down the Lord.
Dönmemiş fight'a.
Ult is ready.
Gel birazcık ama şuna yardım edelim.
Enemy missing.
Çünkü ben de orman oynadığım zaman bana yardım etmiyorlar. İki saat uğraşıyorum. Hangi amblemle girmiş? Suikastçı girmiş bir de.
Launch attack. An ally has slain the turtle.
E hani gelmiyorsunuz buraya?
Shut down. Killing spree.
Tankla. Hocam tankla tankla. Gir. Heh. Sağ ol.
You have slain an enemy.
Teşekkür ederim. Düz bir şekilde girip o hasarı alsaydı bile yeterli olacaktı benim için ama problem yok.
Request backup.
Aa, bir vuruşu kaldı. Neyse. Şurayı hemen alırım.
Let's fight. Side by side.
Alırım. Sonra şöyle şuna da vuruşu atıp base atarız.
Come for me.
E daha bir irithel ne istesin abi? dört bin üç yüz farmım var. Karşıdan bin üç yüz altın öndeyim. Peki avantajını kullandık. Kendim adıma söylemiyorum tabii ki. E, Khufra ve Valentin için söylüyorum bunları. Cyclops sonradan çekti ve hataydı. Çünkü Ling, Chou, Khufra, Valentin, hatta irithel, yani böyle çarların olduğu maçta bu kadar çok fokus yiyebilirdi ki.
Don't be lazy, Leo.
Niye aldı acaba?
Run!
Ha, devamında Lolita oyun yaparsa kazanırlar sadece. Yoksa onun haricinde kazanma şansları olduğunu düşünmüyorum.
Wait for me.
Ama Lolita bir iş yaparsa o zaman sıkıntı demektir.
Can't run.
<coughs> Ses falan kasamıyoruz şu anda klasik. Okey. Buradan çıkmayacağım. Ben Clint'e hala solo kill atabilecek seviyedeyim.
Initiate retreat. You cannot bear my wrath.
Ama buraya gelecek kadar turşu mudur bilmiyorum. Gelirse ölür yani.
Ally has been slain.
İşime de gelir. Problem yok.
Initiate retreat.
Gelmemiş.
Ult is not ready.
Gençler.
My tiger has been with me many years.
Evet, hemen dönmemiz lazım oraya bu arada.
Don't be lazy, Leo. Run!
İşte o fiskeyi niye attın ki? Ölecektin zaten.
Our turret has been destroyed.
Ama kuleyi aldın. Güzel. Bence gayet iyi bir takasa girdiler. Girdi daha doğrusu. Uyanıklık yapmış.
Yapması gerekeni yaptı adam.
You cannot bear my wrath.
İşte ben bunu sevmiyorum diyorum ya. Koridorundaki farmı itmeden gank atmak bir aptallıktır. Sadece mid, yani şu kadar şu kadar ezdiğimiz bir oyunda orta koridor kulesini verdik.
Take down the Lord.
Saçmalık yani. Bildiğin saçmalık. Yine yardım basalım bu kardeşe. Çat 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 vur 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 vur.
You can't run.
Önce farm abi. Önce farm. Ben gelmem abicim o fight.
Slain.
Ben gelmem. Beni değiştiremezsiniz.
Let's fight side by side.
Güzel. Lolita orada. Vurabilirsin duvara. Ultin yok mu?
Chase me.
Bu arada hasarım manyak olmuş ya.
Your team destroyed.
Clint'e sövecek hiçbir şey yok bu arada burada. Clint'e sövüyor ama. Clint ne yapsın ki? Ne istiyor anlamadım. <clears throat> Clint ne yapabilir?
Let me harness you.
Yani çocuklar iyi oynadılar. Güzel darladılar. Senden daha iyi oynadı bizimki ormanı. Hatta ormandan da öte. Atar mı fiske falan? Atmadı.
My tiger has been with me many years.
Niye vuruyorsun lan o zaman?
Ally has been slain.
Lan Lolita. Ha.
Ally has been slain. Killing spree!
Güzel.
Killing spree! Killing spree!
Kaç paranoid?
Your team destroyed a turret. Destroyed a turret.
Ölmem herhalde. Güzel. Ah, bu arada gerçekten çok iyi başladık ve takımındaki çocukların ellerine kollarına sağlık. Özellikle Kufra oynaması gerektiği gibi oynadı aslında yani işte. Ve sağ olsun işini yaptı.
Let me harness you.
Devamında da şimdi biz işimizi yapacağız ve devam edeceğiz. Ben böyle bir durumda hasım pençesini patlatıp can çalmanın dibine vururum abi. Öndeyim çünkü. Yani ışınlanmayı galiba hiç mi kullanmadık?
Chase me.
Bir kere mi kullandık? Yani ilham alsaymışım keşke. Bu kadar kaliteli oynayacaklarını düşünmemiştim. Çünkü genelde kendimi korumam gerekiyor.
Launch attack! Mega kill!
Güzel de. Hep de bu, bu çocukla girdiğimiz takaslarda kill onda kalıyor ya.
Take down the Lord.
İğrenç.
You cannot bear my wrath.
Bir iki vuruş niye almıyorsunuz yavrum böyle yerlerde? Heh, kulenin vuruşundan bir iki tane alsanız da ben devam edip kessem.
Battle spell in cooldown.
Kötü mü olur?
Let's fight side by side.
Oha. <laughs> Tek yiyorlar lan. <laughs> Abi. Ne konuşuyorlar?
My tiger has been with me
Ergenler gelmiş ya. Kapat. <clears throat> Birbirlerini yiyorlar. Tut oğlum tut. Oh, hasım pençesi de bitti. Şimdi son itemede kalırsa zırh delmeyi koydum mu? Hatta zırh delme değil de umutsuzluk yapsam bile daha fazla iş yapabilirim galiba şu anda. Ama o item bitmeyebilir. <clears throat> Lolita'nın kalkanının attığını bilsem gireceğim. Hiç acımayacağım da. Abi yine çaldı, gördün mü? Bu linkte bir şey var ya. Yok gerçi Link benim kilimi almamış ki. <laughs> Link burada bile değil. <laughs> Ne saçma diyorsun lan. He? Link burada bile değil. Turşu. Abi irithel ya.
Side by
Diğer el ilhamla oynayacağım. Ama o halde kesin Allah belamızı yani <laughs> kesin canımızı yakarlar. Hala ölüler. Vur abi. Vur. Oo. Neredesiniz? Ultim geliyor. Dikkat o şimdi. Aa, seni görmüyoruz oradan yavrum. Aa, adam görmüyor seni orada bu arada, haberin olsun. Oy. Öldük değil mi? Of. Yani ultiyi attığım yere de senin gelmen gerçekten çok komik ya. Neyse son anda yine dersimizi aldık. Evet. Banlarımız ve seçimlerimiz, tercihlerimiz, piklerimiz bu şekilde oldu. Şimdi Gus'u ben banladım. Sıkıntı çare abi. Özellikle şu anda taşlaştırla beraber rakibiniz gerçekten çok çaresiz. Peki ben niye oynayamıyorum? Çünkü oynayamıyorum. O yüzden de pek tercih etmek istemiyorum. Abi sen o Moskova'yı alırsan ben İlham'ı çakarım. Hiç kimse kusura bakmayacak. Bu sefer İlham'la oynayacağız. Kostümü de değiştirebiliriz. Bu sefer de Zodiac'la girelim. Ee, bu el kesinlikle doğa rüzgarı yapılacak. Hiç kaçışı yok. Önceki el yapılmadı ama fırtına, fantom, doğa rüzgarı gibi gideriz gözüküyor. Ve erken oyun takas, tank, tanktan yine destek almam lazım. Alırsam takasa girip kazanabilirim. Almazsam yapacak bir şeyim yok. Şimdi Moskova da ilhamlı. Kim daha çok hasar çıkartır şu an kestiremiyorum. Moskova'nın çünkü saldırı hızı bonusu var ama benim de zırh delme olayım var. Zırh delmeyi tutturursam kazanabilirim. Bilmiyorum ya. Hiç bilemedim şimdi. Aa, çerçevem parlıyor. Hı, bin yüz puanı geçtim diye değil mi? Aynen. Neymiş bu? Türkiye No altı. Hemen bunun S S'ini al abi. Kullanırız kapakta. <laughs> Kullanırız. Evet, hala beğeni atmadıysanız beğeni atarsanız sevinirim. Bu arada Magic Chess meraklıları varsa diğer kanala da Magic Chess atmaya başladım. Çok iyi oynamıyorum. Hala öğrenme, alışma aşamasındayım. Hatta şu anda yanımda bilgisayarım açık. altı dakika kaldı yüklenmesine. Saat dört gibi yayında olacak. Yani siz bunu izlerken izlemeden minimum iki saat önce falan filan. Şimdi Loli'den yardım almamız lazım. Aslında yapması gereken şey de bu tankların ama genelde gelmiyorlar. Kardeş direkt takasa girmek istiyorum seninle. Umarım minyonlara fokus atarsın. Q atıp. Heh.
Request backup. Don't be lazy, Leo.
Tabii ki takasa gireceğiz abi.
Run! Launch attack. First blood. Chase me.
Çok güzel.
Thank you.
Buraya gelecek kimse var mı ya? Çok güzel abi.
You have slain an enemy.
Bu kadar.
Backup.
İlham gerçekten iyiymiş arkadaşlar. İlham hakkında dediğim her şeyi geri alıyorum. <clears throat> Her şeyi yani. Tabii yine çok fazla kitle kontrol olsaydı kufraları ne bileyim Yuzongları diyecekken Yuzongların olduğunu gördüm.
My tiger has been with me many years. Ally has been slain.
Faşaları falan olsaydı mesela alırdım büyük ihtimalle fiske.
Enemy has been slain.
Evet, faşa fi-, ki-, kitle kontrol değil fakat hasarı manyak.
You can't run.
Yani yakaladığı anda ölürsün. İlham ilham işe yaramaz yani. Adamın canını yakarlar. Tekrardan takasa gireceğim bu çocukla.
Thank you.
Bu sefer kazığı var ama.
Let me harness you.
Problem o. Son vuruşu almamız lazım.
You cannot bear my wrath.
Alamadık da. Şu yenilenmemiz bozulmasın. Onun son vuruşu bende kalırsa çok mutlu olacağım.
Don't be lazy, Leo.
Evet, öldüm. Kaçmaya gerek yok. <clears throat> Bu arada ilham basıp vursam kesiyormuşum. Ama o zaman da onlar bana vururdu. Yine keserlerdi yani. Bir şey değişmezdi. Öleceğim belliydi zaten. Yapacak bir şeyim yok. O yüzden saldım orada.
Chase me.
<sighs> Phantom Fırtına. Doğa rüzgarıyla mı başlasam acaba diyeceğim de. Lüzum yok ya. Fiskemiz de yok ya. Işınlanmanın eksikliğini bir şekilde hissederiz. Onu yetişirsem efsane olur.
Ally has been slain.
Çok güzel, tamam. Bir şey kaybetmiş değiliz. Ya az önce mesela Clint'i biz darladık. Mid kazandırdı.
Let me harness you.
Şimdi de onlar oyunu Clint şeye, Moskova kazandırmaya çalışıyorlar. Lolita'nın pek bizde bağlantısı yok. sıfır iki oynuyor zaten. Kardeşten belli.
You can't run.
Anladım abi. Ya bir gelin şuraya hocam, keselim şunu. Ekmek gibi bekliyor ya. İlhamlı adam var bak, karşı taraf değerlendiriyor, siz değerlendirmiyorsunuz.
My tiger has been with me many years.
Yakışmıyor. Gerçekten yakışmıyor. Saldır kardeşim saldır. O adam orada bekle, seni mi bekleyecek?
You cannot bear my wrath.
Yetmedi ya. Bunu kestik.
An enemy has been slain.
Güzel.
Ally has been slain.
Q'su, oha lan, uçtu gitti. Q'su da basılı değildi galiba. Gerçekten uçtu gitti yani. Vay arkadaş.
Let's fight, side by side.
Hasar çıkmıyor, fark ettiniz mi bu sefer? Az önce çok iyi başlamıştık ve Kufra gibi bir tank vardı.
Okay.
Kufra'nın zaten kendisi hasar vermek için yeterli bir sebep. <clears throat> Onunla beraber her şey güzeldi.
You can't run.
Neyse yine kazandık koridorumuzu ama problem yok. Şu altını galiba alamayız ama.
Yine satıyor olabilirim.
My tiger has been with me many years.
Gerçi satmadım. Niye? Ya öldüğüm yerlerde kendime fazla yükleniyorum ya.
Enemy missing.
Her şey iyi olsun istiyorum da her şey iyi olmuyor işte.
Initiate retreat. Don't be lazy, Leo.
Öleceksin illa ki.
Run!
Turşu musun? Kardeş. Kim var peşimde?
Attack the turtle.
Biri var mı acaba?
Attack the turtle. Chase me.
Oy oy.
Enemy has been slain.
Ne?
Okay.
Yaptın mı cidden bunu? Doğa rüzgarıyla mı başladın oyuna?
Let me harness you.
Oğlum o değil de adam ultisi var lan. E birisi var mı acaba?
Killing spree. You have slain an enemy.
<laughs> Aa, tam şöyle üstüne bir de base atayım. Kudur birazcık.
Skills and cooldown.
<laughs> Sonra base atabilirim.
Okay.
<laughs> Abi yapmayın şunları ya.
Let's fight side by side.
Yapmayın şunları. Bu arada doğa rüzgarı güzel tercih. Güzel tercih ama ben sadece sana ben sadece sana karşılık olarak bir item dizilimi yapmak istemediğim için şu an kritik yapmam daha mantıklı. Ayrıca şu an seni yakalasam koridorda direkt keserim. Doğa rüzgarın da yok. İlhamım gelirse öldün şu anda.
You cannot bear my wrath.
Ben sana söylüyorum. Bekliyorum hatta gelmeni şu anda. Ekmek gibi geleceksin. Hiç kaçışın yok.
An enemy has been slain. Initiate retreat.
Üstümde base atmaya geldi bu arada, fark ettiniz mi? Görüşüm kay- kayboldu ama şımardım ya. Şımarmamalıyım. Ya şu hareket gerizekalı bir hareket yani. Bomboş. Şımarık bir hareket yani. Ne alaka? Ha, mis gibi kazanmışsın oyununu. Evet. Moskov, Moskov, Moskov.
Chase me. Ally has been slain.
Küstü lan. Daha rüzgarı bastı şimdi de. Oo, la oğlum adamın farmı bize yetişti ya. Ya böyle şeyler yaparsan yetişir. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Daha keyifli hale geliyor. Üzülemiyoruz böyle maçları biliyorsunuz.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Kesmemiz lazım. Vur hocam. Vur hocam.
You have slain an enemy.
Teşekkürler kardeşim. Hemen şuraya iki tane vurup bum bum çıkıyoruz.
Don't be lazy, Leo. You destroyed a turret.
Çıkıyoruz. Orman kesebiliriz. Bir tane şöyle vuralım. Tertemiz. Kritiğim bittikten sonra ben de büyük ihtimalle doğa rüzgarını yapacağım arkadaşlar. Moskov'la çünkü bir şekilde kafa kafaya gireceğiz.
My tiger has been with me many years.
Ya oğlum böyle bir şey yok. Kendi ellerimle gittim adamı öldüm. Bedavadan kill verdim resmen ya. Ama sonuç olarak verdik. Ağlamaya gerek yok.
Let me harness you.
Acaba gelir mi buraya?
Your team destroyed a turret.
Gelir mi? Pek gelecek gibi gözükmüyor.
Let's fight side by side.
Tabii ki bu durumda bizim işimize gelir. La vurma vurma dur. Niye vuruyorsun?
Initiate retreat.
Oho! Oğuz kardeş.
Attack the turtle.
Vay arkadaş, adam uçuyor uçuyor.
You cannot bear my wrath.
Uçuyor abi. Gel. Şuna vuralım. Yardım ederiz buna. Bayağı vururuz hem de. Doğa rüzgarı şart.
You can't run.
Doğa rüzgarı şart. Avlusu hasar çıkartmak için de daha çok itemler çıkmamız lazım. Hii!
Ally has slain the turtle.
Ha, valla korktum abi, vurmadın sandım. Bende kaldı sandım, çok korktum.
Battle spell is ready.
Ultim yok, oraya gelmeyeceğim gençler. Koridorda farmım varken asla fight'e gitmem. Manyağın biri çimde bekliyor ondan sonra.
Chase me.
Fight'ı kazanıyoruz ama adam karşılığında kule veriyoruz. Biz de hiçbir şey almıyoruz. Bomboş takas yani. Acaba ölür müyüm?
You can't run.
Ee,
Ult is ready.
ya bu sefer girmem oraya. Bu sefer olmaz. Midde fight var. Koş.
Let me harness you.
Koş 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 koş.
Shut down. You have slain an enemy. Killing spree. Double kill. An enemy has been slain.
Güzel. Yavrum adam zaten ölmüş. Nesrin Çakır.
Good game. Thank you.
Süleyman Çakır. Bak yenge.
Okay.
Yenge. Neyse.
Skills and cooldown.
Beni kızdırma yenge.
You cannot bear my wrath.
Rahmetliyle aramız iyiydi.
You destroyed a turret.
Pandemi zamanında tanıdım kendisini. Üzmeyeyim seni yenge.
Don't be lazy, Leo.
Bunu bana salar mısınız?
Run!
Tamam kanka, salın da vurun ama birazcık, olmaz mı? Bak zırh delmemi de attım. Bende kalmayacak büyük ihtimalle.
Let's fight. Side by side.
Al La oğlum niye vurmuyorsunuz? Manyak mısınız lan? Vurmama sebebiniz ne? Beni çıldırtmak mı?
My tiger has been with me many years.
Allah Allah. Fantom yapalım mı ya? Bence şu an bak gördün mü? Koridoru bırakıp buraya geldik. Koridorumuz gitti. O kadar ezdiğimiz, tokatladığımız koridoru adam alacak şimdi.
Don't be lazy, Leo. Run!
O kadar içeride fight yapıyoruz ki gelemem ki oraya.
Our turret has been destroyed.
Geleyim mi?
Let me harness you.
Ne yapayım şimdi?
My tiger has been with me many years.
Ne vurdum lan oraya?
Double kill. Good game.
<laughs> Bu arada Y S S öldü ha.
Destroyed a turret.
Yalnız ne hasar çıkarttım ya. Ee kardeş sen doğa rüzgarı yaparsın.
Your team destroyed a turret.
Benden kaçarsın. Ben kritik yaparım. Herkese saplarım mı diyeyim, ne diyeyim.
Let's fight. Side by side.
<laughs> Kesebilir miyiz onu da?
Ally has been slain.
Dikkat. Onlarla şaka olmaz. Ben bir base atıp kendi koridorumu ittirmeye gidebilir miyim arkadaşlar? Rica ediyorum. Farmım şu an yine iyi.
Chase me.
Abi her türlü oynanıyor ya.
Her türlü oynanıyor. Adam akıllı çarın, kahramanların, rolün daha doğrusu yapması gerekeni bilip mesafeni koruyup turşu gibi ölmedin mi bir şekilde oynanıyor.
You can't run. Initiate retreat.
Alayım mı? Geri çekil attın ama. Al mı demek istedi anlamadım.
You cannot bear my wrath.
Yok dememiş. Nerede bizdekilerde öyle delikanlılık, cömertlik? Hey yavrum hey. Oğlum korktum, kufra gibi bir şey atladı üstüme.
Okay. Chase me. Beware of ambush.
Aklım çıktı, ne yapıyorsun? Yapma böyle şeyler. İşte böyle bir oyunda da doğa rüzgarı tek başına can çalmak için yeterli bir item değil.
You cannot bear my wrath.
Ama bir şey çıkınca da bu sefer hasardan feragat etmen lazım.
Attack the Lord. Attack the Lord.
Oğlum tek attın.
You can't run. Launch attack.
Keser ya.
You have been slain.
Tek attı abi. Neyin, nereden, nereden yük almıştı da bana vurdu bir anda o kadar o.
Still run.
Korkudan doğa rüzgarı bastım. Doğa rüzgarı bastığımı görünce de direkt ulti attı.
Ally has slain Lord.
İyi oynadı. Güzel. Lord gitti. Lord Fight'ına yetişirim herhalde. Yetişirim. Tam Lord'la beraber doğacağız galiba. Diyecek bir şeyim yok. Şimdi Phantom yapabiliriz. Yapalım hatta. Yukarıdaki fight'ı izleyelim neler oluyor. Savunabilirler mi acaba? Kagura yerine bir faşaları falan olsa belki savunurlardı ama şu an zor.
Let me harness you.
Evet, fight dönüyor. Fight dönüyor. Klasik Lord sonrası satışlar.
Okay.
Alıştık artık. Tepki de vermiyorum böyle durumlara. Çünkü herkes yapıyor bunu. Bir kişi iki kişi değil ki.
Launch attack. Initiate retreat. Let's fight. Side by side.
Evet, ben de sattım. Ya birader havada beni nasıl çekebiliyorsun Minstar'la? Şaka mısın ya? Oyun bitti bu arada.
Initiate retreat.
Bitmez. Ben de girmemeliydim oraya.
Our turret has been destroyed.
Midden devam etmeyin oğlum. Bitiremezsiniz oyunu. Deli misiniz?
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Devam kankam. Kesin bak şimdi bizim bir tuş. Nesrin!
Our inhibitor turret is under attack.
Nesrin saldır. Canımı sıkma Nesrin benim. Moskova bak.
Enemy has been slain.
Of. Şuna beyz attırmasaydın lan.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Aklım ermiyor benim ya. Benim aklım ermiyor. Benim kıt aklım yetmiyor. Ben, ben cidden anlamıyorum. Oğlum siz sorunlu musunuz?
My tiger has been with me for many years.
Bütün Türk serverına söylüyorum. Siz patates misiniz lan?
Your team
La Lord'u alıp niye ölüyorsunuz? La yavrum doğacaklar, doğacaklar.
Don't be lazy, Io. Run!
Fight'i kazansam bile doğacaklar. Niye bunu yapıyorsunuz kendinize ya? Allah Allah.
You cannot bear my wrath.
Allah Allah.
Atlasam ölürüm.
Initiate retreat. Let me harness you. Have slain an enemy.
Ya şöyle bir makine var elinizde, değerlendirin şu kardeşinizi ya.
Chase me.
İntikam kardeşim, intikam. Bizde böyle. Dikkat et paranoid.
You can't run.
Senin ultin var mı acaba?
Your team destroyed a turret.
Oyunu vermezler, minyon çıktı. Ama beş kişiyiz biz, verebilirler. Lan oğlum sırası değil, dur.
Has been slain. Don't be lazy, Leo. Run!
Kagura'nın ultisi gelmiş olabilir.
An ally has been slain.
Güzel. Uf, şu Lord sonrası buna bir şey yapmamız lazım ama ne yapacağız bilmiyorum ya.
Victory!
Hastalık gibi ya insanlarda gerçekten. Ya bunu herkes yapıyor abi. Ya bunun iyilikle kötülükle bir alakası da yok. Bunu herkes yapıyor. Anlamıyorum. Lord'u aldın mı? Edebinle rahat rahat bekle. Sonra gidip oyunu bitirelim. Yok abi, durmuyorlar. Bir fight yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Değilsiniz. Bunu yapmayın artık. Kendinize yapmayın demeyeceğim. Bize yapmayın bunu artık. Yapmayın ya. Ya bir rahat durun. Rahat durun. Durun sadece. Bekleyin. Bu kadar. Altı defa ölmüşüm. Çok, şu maç çok öldüm ya. Tek hata diyebileceğim ölüm de şeydi. E, bu onlar sattı ya, ben de gittim sattım. Ben de sattım ama onlar başlattı. O yüzden sorumluluk kabul <laughs> etmiyorum orada. Neyse. Bu el A D C ile olan takasımızı kendimiz hakkımızla kazandık. Bu elde de Kufra destekledi sağ olsun. Bu elde de M V P almıştım. Evet, eski bombardımanımız bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Duruma göre doğa rüzgarı önemli ama hasarınızı düşürdüğünü, düşürttüğünü unutmayın. Gerçi bu düşmüş halimi. Moskova iki tane vurduk. Neyse işte arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.